Vazifesinin yakın olduğu içine doğmuştu. Metindi, kimseyi kınamıyor, incitmiyordu. Yolda gördüğü kimselerle selamlaşıyordu. Her gün sanki biraz daha yaşlanıyordu. Oysa sadece yirmi ak vardı siyah sakalında. Durup su içen develeri izliyordu arada sırada. Böylece deve güttüğü zamanları hatırlıyordu. Sanki cenneti görmüş, ilahi aşkı bulmuştu. Sanki kainatın yaratılışına şahit olmuştu. Alnı dik, yanakları kusursuz, benzersizdi. Kaşları ince, bakışları anlamlı ve keskindi. Boynu gümüş bir testinin boğazıydı sanki. Tufanın sırlarını bilen Nuh'un havası vardı. Ona danışmaya gelenlere adil davranırdı. Kimi itiraf eder, kimi güler ve inkar ederdi. Sessizce dinler, en son konuşurdu kendisi. Ağzından dua ve zikir hiç eksik olmazdı. Çok az yer, karnının üzerine taş koyardı. Boş durmaz, koyunlarını sağıp oyalanırdı. Oturur yere elbiselerini kendi yapardı. Artık genç değildi. Eski gücü de kalmamıştı. Yine de herkesten daha fazla oruç tutardı. altmış üç yaşında bir ateş sardı vücudunu. Kutsal kitap Kur'an'ı bir kez daha okudu. Sonra sancağı Said'in oğluna teslim etti. Onlara artık aranızdan ayrılma vakti geldi. Allah birdir. Hep onun yolunda savaş dedi. Mahzundu bakışları. Sürülen yaşlı bir kartalın hüznü vardı sanki. Yine her günkü vaktinde mescide geldi. Ali'ye tabi olanlar da arkasından geliyordu. Ve kutsal sancak rüzgarda dalgalanıyordu. Benzi soluktu. Döndü ve kalabalığa seslendi. Ey insanlar! Ömür bitiyor, hayat gelip geçici. Biz karanlıkta birer zerreyiz. Yüce olan O'dur. Ey insanlar! Ondan başka rehberim yoktur. Onsuz bir değerim olmazdı.
Bir zat ona, ey müminlerin gerçek sultanı, seni dinler dinlemez herkes inandı sözüne. Sen doğduğunda bir yıldız doğdu gökyüzüne. Kisra sarayının üç kalesi birden devrildi dedi. O da melekler ölümümü müzakere etti. Vakit tamam. Dinleyin. Eğer herhangi birinize bir kötülük yaptıysam çıksın herkesin önünde. Ben ölmeden gelsin intikamını alsın şimdi. Kimi vurmuşsam o da bana vursun dedi. Ve uzattı usulca asasını aradan geçenlere. Yaşlı bir kadın bir koyunu kırpıyordu eşikte. Ona Allah yardımcın olsun diye seslendi. Bakışlarında bir hüzün vardı. Oldukça bitkindi. Dalgındı Resul. Birden şöyle dedi. Herkes duysun.